Şimdi de tabii ki çok değerli bir konuğum olacak. Hemen takdim edeceğim sizlere kendisini. Ee, yine baktığımızda bugünün önemine atıfta bulunalım. Türkiye Yüzyılı için hep yeni hep ileri dedik. Bu temayla gidiyoruz ve bu anlamda da AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Osman Karaaslan yanımızda. Sayın Karaaslan, hoş geldiniz. Ee, neler söylersiniz? Bugün için de hayırlı uğurlu olsun diyoruz size.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Öncelikle yayınınızı kabul ettiğiniz için çok teşekkürler.
Neler söylersiniz? Atmosferi nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, bugün e, Türkiye
Gördüklerinizi yorumlamanızı isteyeceğim.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Tabii öncelikle Türkiye Yüzyılı için hep yeni hep ileri sloganıyla bugün AK Parti'mizin dördüncü olağanüstü kongresini gerçekleştiriyoruz. seksen bir vilayetimizden AK Parti teşkilatlarımız her zaman olduğu gibi salonu ve salonun dışarısını büyük bir coşkuyla.
Evet, öyle ki ben sizi şu an, evet kulaklığım var ama o kadar coşkulu ki duymakta da zorlanıyorum, öyle değil mi?
Evet, evet. Tabii e, AK Parti teşkilatları her zaman kurulduğumuz günden bu yana kadar hep diri olmuştur.
Evet. Kulaklığınızı düzeltelim. <laughs> Buyurun.
Hep, hep diri olmuştur, hep coşkulu olmuştur.
Şöyle, şöyle buyurun. Hadi devam edin.
Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde teşkilatlarımız her zaman olduğu gibi bugün de Ankara'da Arena Spor Salonu coşkuyla, büyük bir heyecanla, ilk günkü heyecanla doldurmuşlar.
Evet.
İnşallah bu kongremiz, olağanüstü kongremiz hayırlı olur. Ee,
Sayın Karaaslan, yine dün kulis bilgilerinden bize gelen bilgilerde e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dün partisinin genel merkezinde listeler üzerinde son güncellemesinin yapıldığı da söylendi. Bu konudaki kulisler doğru mudur efendim?
AK Parti tabii her kongresine kendini yenileyen, kendini ilk gücüne güç katan, bayrak değişimlerinin, görev değişimlerinin olduğu kongreler sergileyen bir partidir.
Evet.
Partimiz her zaman kendisini bu noktada daima ileri, daima yeni hedeflere ulaştırmak için Cumhurbaşkanlığımızın önderliğinde çok önemli reformlara imza atmıştır.
Evet.
Bu kongrede de bayrak değişimleri olacak tabii ki. Yeni gelen arkadaşlarımız olacak. Güçlü, gençlik kollarından, kadın kollarından, tecrübeli büyüklerimizden oluşan güzel bir kongre listesi meydana çıktı.
Aslında bugün e, öyle değil mi Karaaslan? E, Sayın Karaaslan, bugün de yerel seçimlere doğru giderken bir nevi AK Parti için burada mı start mı verilecek?
Tabii ki de, tabii ki de. Ama yalnız şunu açıklamak istiyorum özellikle.
Tabii buyurun.
AK Parti'de seçim startı diye bir şey yoktur. Çünkü bir seçim bittiğinde öbür seçime hazırlıklar devam eder.
Tabii ki devam eden bir seçimden bahsediyoruz ama yeni kadrolar için özellikle yenilenmeden bahsettiğimiz için.
Tabii ki de, tabii ki de. Önümüzde çok e, önemli bir seçim var. otuz Mart'ta yapılacak olan yerel seçimler.
Evet.
Bizim hedefimiz bundan önceki seçimlerde olduğu gibi inşallah Türkiye'mizin seksen bir vilayetinde ve ilçelerinde AK Parti ve Cumhur İttifakı'nı güçlü bir şekilde yeniden belediyelerde tanıştırmak olacaktır. Kaybetmiş olduğumuz özellikle büyükşehir belediyelerini tekrar AK Partimize kazandırmak en büyük hedefimiz olacaktır. İşte bu kadrolar bugün burada onun startını vermiş olacak bir nevi de.
Hazır Büyükşehir Belediyelerinden bahsetmişken özellikle bu isimler üzerinde şu an konuşulan isimler var mıdır? Sizden tüyo alsak.
Bizim için isimlerden ziyade partidir.
Mutlaka tabii.
Partimizin kurumsal kimliğidir. Cumhurbaşkanımızın önderliğinde teşkilatımızın belirlediği tüm isimler bizim için çok önemlidir, çok değerlidir. Biz isimlere bakmayız. Biz önemli olan partimizi nasıl tekrar belediyeleri kazandırırız, O, o yönde çalışmalarımızı devam ettiririz.
Evet. Yine on bir otuzda e, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la aynı zamanda bugünün önemine atıfta bulunalım. AK Parti Genel Başkanı Sayın Recep, Recep Tayyip Erdoğan'ın bugün e, on bir otuzda, yani baktığımda bir saat sonra bir konuşma yapması da bekleniyor. E, haliyle coşkuyla da karşılanacaktır. seksen bir ilden delegeler burada, AK Partililer burada.
Tamam.
E, neler söylersiniz tekrar?
Tabii Sayın Cumhurbaşkanımızı seksen bir ilimizden gelen Hakkari'den Edirne'ye tüm teşkilat mensuplarımız heyecanla bekliyorlar. Salonun içinde olduğu kadar salonun dışında da bir o kadar teşkilat mensubumuz, vatandaşlarımız Cumhurbaşkanımızı bekliyorlar. Cumhurbaşkanımız bugün çok önemli mesajlar verecek. Bu salondan tüm dünyaya da doğrusu tüm Türkiye'ye büyük mesajlar, önemli mesajlar verecek.
Mesajlar verecek.
Biz Cumhurbaşkanımızın liderliğinde İnşallah Türkiye Yüzyılı projesi perspektifinde yolumuza güçlü adımlarla, kararlı adımlarla devam etmek en büyük arzumuz, niyetimiz. İnşallah bunu da tüm seksen bir il teşkilatımız, delegelerimiz, üyelerimiz ve vatandaşlarımızla gerçekleştireceğiz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz ee, Sayın Osman Karaaslan, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı.
Ben teşekkür ediyorum.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Çok sağ olun.
Ee, ağzınıza sağlık. Bugünün atmosferini bu, burada yaşatacağız biz de sizlerin sayesinde.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.